Yolda beni bekler.
Her gün ağlar acı çeker.
Gözü yolda beni bekler.
Her gün ağlar acı çeker.
Mahpushaneden mektup bekler.
Çilesi bitmez garip anamın.
Mahpushaneden mektup bekler.
Çilesi bitmez garip anamın.
Aç gardiyan kapıları,
Ben gideyim anama,
sarılayım boynuna,
okşayayım tenini.
Kara toprak almadan,
Kara toprak sarmadan.
Son kez göreyim seni.
Laç gardiyan maskaları,
Ben gideyim anama,
sarılayım boynuna,
okşayayım tenini.
Kara toprak almadan,
Kara toprak almadan.
Son kez göreyim seni.
Benden başka seven yok.
Bir yudum su veren yok.
La benden başka seven yok.
Bir yudum su veren yok.
Ölse garip anam bir köşede,
Allah için soranı yok.
Ölse garip anam bir köşede,
Allah için soranı yok.
Aç gardiyan kapıları,
Ben gideyim babama,
sarılayım boynuna, okşayayım tenini.
Kara toprak almadan,
Kara toprak sarmadan.
Son kez göreyim seni.
Seni.